But if you close your
T S server'ı nasıl kurulur değil de arkadaşlar, T S server'ına nasıl girilir, T S, T S üç nasıl bilgisayarınıza kurulur adlı bir video. Ee, o zaman hemen biraz yenileyelim bilgisayarı. Ben buradan gireyim T S'ye. Team TeamSpeak'e girelim. Hmm. Evet arkadaşlar, TeamSpeak şu anda karşımızda. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen gel ya da şey yapmaya gerek yok. Şöyle ekranı küçültür, küçültürsen daha iyi gözükecektir buradan. Arkadaşlar connections diyor. Türkçe derse bağlant bağlantılar bağlantılar gibi bir şey olması gerekiyordu. Aynen. Buradan connect var. Connect connect'e giriyoruz. Buradan bu sizde burası boş olacak arkadaşlar. Benim altta verdiğim I P'ye girirsiniz siz böyle bunu buradan kopyala. Hemen ben şöyle yapıştırayım ve connect diyelim. Arkadaşlar hemen girmesi lazım. Şu anda bekliyoruz. Evet arkadaşlar, girdi serverımıza. Burada hayvansever grubu. Şifresi de Osman Baba, ya boşluksuz ya da boşluklu olması lazımdı. Tam bilmiyorum. Ee, hadi, hadi gelin şimdi T S üçü kuralım. Buradan Google açıktı sanırsam. Aynen, Google açık. Buradan kapatmadım değil mi Google'ı? Yok. Arkadaşlar hemen aynen Google ekranı geldi buraya. T A S P TeamSpeak TeamSpeak üç indir yazıyoruz. Ee, kendi sitesinden indireceğiz arkadaşlar. Download gibi bir şey olması gerekiyordu. Yine normal her şeyi indirdiğimiz gibi. Bakalım sesi kaydediyor mu hala? Aynen, sesi
Çok iyi bir şekilde kaydediyor arkadaşlar. Ee, ses bayağı bir düşük çıkmış da neyse, boş verin onu siz. TeamSpeak, bakın burada download TeamSpeak yazıyor. Buna giriyoruz. Yani ses kalitesi olursa bir daha çekerim baştan. Yani Osman abi için çekerim. Buradan gördüğünüz gibi Windows işlemciniz hangi bitse onu ona göre indireceğiz. Hemen size onu da göstereyim.
Buradan giriyorum bilgisayarıma. Özellikler diyorum. Girmesini biraz bekleyebiliriz. altmış dört bit, altmış dört bit işletim sistemi. Buradan çıkabiliriz artık. Siz de öyle bakarsınız. Hmm. Hemen o zaman download diyorum. Ben iptal edeceğim. Çünkü
Yani ben indirdim zaten, bende var TeamSpeak. O yüzden iptal ediyorum arkadaşlar. Yani iptal aynen. Osman abiye de yardımcı olduysam sevinirim. Onun için özel o da yani kurdum gelmez gelmezsen ta, gelmezse darılırım yani Osman abi. Hmm, o zaman arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay ve Osman abiye buradan selamlar. Görüşürüz. Hemen şuradan da.